Selamlar YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videomu daha karşınızdayım. Herkes açık videomuz bu. Üyelerimiz özelde. Yine bugün bir diğer videomuz daha olacaktır. Herkes açık olarak Ankara 2. altılı ganyan tahminimi sizlerle paylaşacağım. Üyeleri özelde İzmir 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Şu anda monitörüm açık değil ve dolayısıyla o arkadaşlarımız isimlerini söyleyemeyeceğim bu videomda. Bu yüzden onlardan özür diliyorum. Bir sonraki videolarımda isimlerini videolarımda geçirmeye çalışacağım arkadaşlar. Toplam üye sayımız 29 oldu. İki tane daha antrenör üyemiz oldu. Yani iki antrenör üyemiz var şu an 15 lira karşılığında. 26 tane de 27 tane de 5 lira karşılığında aylık seyis abonemiz oldu arkadaşlar. Yeni katılan arkadaşlarımızla inşallah başarılı bir şekilde devam ederiz. Aramıza hoş geldin diyoruz. İsimlerini başka bir videomda dile getirmeye çalışacağım inşallah. 11 Temmuz Cumartesi bugün günlerden, hafta sonu ilk günündeyiz. 12 Temmuz Pazar günde dişi tay deneme, erkek tay deneme mücadeleni izleyeceğiz İstanbul'da. Zevkli bir yarış mücadelesi izleyeceğiz. Dolayısıyla biz de çalışmamızı 2 gün önceden başlatmıştık erkek tay deneme ve dişi tay denemede. Safkanların en ilk baştan yarıştığı yarışlara kadar detaylı bir şekilde grup olarak, grup halinde izliyoruz ve detaylı bir şekilde analiz yapıyoruz. Bunu da yarınki videomuzda da fark edeceksiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir 20 dakika geçecektir yani tahmin videomuz. Bayağı detaylı bir analiz yapacağız sizlerle beraber yarın. Dolayısıyla bugün bu video biraz geç saatlerde yayınlanacak. Saat şu an 1.30 civarı. Dolayısıyla çalışmamız olduğu için videomuz yetişmiyor bazı zamanlar. Bu yüzden de kusura bakmayın. Normalde daha önce atmayı planlıyorum. Çünkü akşam saat 9'da attığımız zaman <clears throat> bir saniye arkadaşlar, pardon. Yani şunu söyleyebilirim. Akşam 8 veya 9 arası videomuz yüklendiği zaman daha çok kitleye erişiyor. Yani en az 8-9'da attığımız zaman akşam yarınki videoyu en az 1500 kişi izliyor ve yani erkenden attığımız zaman da daha çok kitleye erişim sağlıyoruz. Yani daha uzun bir zaman kalıyor yarışlara. Dolayısıyla bugünden itibaren de bu son videomuz, yani böyle geç saatlerde Allah kaza bela vermediği sürece artık kısa videolar atmaya devam edeceğiz. Yani erken videomuz gelecek. Kısa videolar değil arkadaşlar, düzeltiyorum. Erken videolarımız devam edecek. Akşam saat 8 ile 9 arası her gün yeni videomuz yüklenecektir diyerek videomuza başlıyoruz. Herkese açık tahminlerimde Ankara tahminimi sunacağım sizlere. Baktığımız zaman arkadaşlar toplam 11 koşu program var ve 5. koşudan başlayacağız. Yedili Plase'nin ve 1. Şugan için ilk ayaktan, 1. Şugan'ın ilk yanından başlayacağız. Yedili Plase ve 1. Şugan'ın ilk yanından. Her videomda olduğu gibi burada da sizlere bir banko safkan önereceğim. 193 gün yukarıdan dönen Özcan Yıldırım'la 5 numaralı Alaska. Ben bu safkanın son ilk startını çok beğendim. Safkan ilk startında ikinci, daha sonra birinci oldu. Safkan Adana'dan geliyor. En son koşusunu çok rahat bir şekilde kazanan 5 numaralı Alaska çim pistlere zorlanmadan bugünkü rakiplerinin geçeceğini düşünüyorum ve sizlere de yedili plase ve birinci üçlü için 5 numaralı Alaska'yı günün ilk bankosu olarak önerip geçiyorum Ankara'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağına.
İkinci altılı ganyanın startı 6. koşudan veriliyor. Saat 15.30'da başlayacak. Maiden mücadele başlayacağız altılı ganyana. 3 yaşlı atlar 1 metre mesafe çim pistte start alacaklar. Çoğu safkan ikinci startını alacak. Çoğu safkan 3. 4. startını alacak. Çoğu birkaç tane safkan da ilk startını almış olacak bu yarışla birlikte. Toplam sizlere burada 9 safkan önereceğim. Biliyorum 9 safkan fazla. Ancak ben 9'unun da kazanma şansını yüksek görüyorum. Bu grup karışık bir grup. Yani çok zor mücadeleleri imza atacağını düşünüyorum ki zaten en az 4 safkanın da fotoya birlikte taraklama girmesini bekliyorum. Dolayısıyla ben yarın için bu koşuda hırs, azim, mücadele her şeyi göreceğimizi düşünüyorum. En iyi jokeyden tutun da aprantisine kadar jokeyler var. En iyi atından en kötü atına, ilk kez start alacak olan safkanlardan ikinci kez start alacak olan safkanlara kadar bütün safkanlar, bütün jokeyler burada diyebiliriz. Toplam 9 safkan önereceğim. Dediğim gibi ilk şans vereceğim isim Halis Karataş'la 1 numaralı Berat Efe. İlk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim 10 numaralı Uçan SS. Ahmet Çelik dersindeki safkan. Yine bu safkanla bugün için ikinci startını alacak. Yine çim pistte koşacak. İkinci startında başarılı koşabilir. 10 numaralı Uçan SS. Benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim Velat Demir'le 3 numaralı Feridun abi. Yine bu safkanda ilk startında kum pistteydi. İkinciliği yaptı. İkinciliği gayet parlaktı. Dolayısıyla ikinci startında çim piste çıkıyor. Safkan baba tarafı Odinhan. Dolayısıyla baba tarafı orijini çok beğendim. Çim pistte de başarılı koşabilir ve ikinci startında meydana veda edebilir Velat Demir dersindeki 3 numaralı Feridun abi üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü şans vereceğim isim Uğur Temur dersindeki 9 numaralı Siverek Han. Yine bu safkanda bir kez çim piste çıktı ve ikinci olarak ayrıldı. İki start aldı kum pistte. İkisinde de beşinci oldu. Yani safkan Karakeçe ekürüsüne olan bir safkan çim pisti çok sevdi ve en iyi dereceye sahip olan isim 1.07.21 dereceye sahip olan isim 9 numaralı Siverek Han. Bugün için rakiplerinden tecrübeli olan isim benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci şans vereceğim isim 11 numaralı Varol Han. Gökhan Kocakaya dersindeki safkan. Yine bu safkan ilk startında 5. kere etti kum pistte. Bugün için ilk kez çim pistte çıkacak olan 11 numaralı Varol Han da başarılı koşacaktır diye düşünüyorum. Gökhan Kocakaya ile benim 5. şans vereceğim isim oldu. 6. şans vereceğim isim 12 numaralı Aladini. Emrah Sincin dersindeki safkan. Yine bu safkanla son iki startını çim pistte aldı. İlk iki startını diyebiliriz. Son startındaki dördüncülüğü gayet başarılıydı. Dolayısıyla bugün için safkan meydana veda edebilir. Çim pistin başarılı koşan safkanı 12 numaralı Aladin'i benim 6. şans vereceğim isim oldu. 7. şans vereceğim isim 5 numaralı Güvendik. Ayhan Kurşun dersindeki safkan. Yine bu safkanda Akça ekürüsüne olan bir safkan. Antrenöründe İbrahim Bekiroğlu üstlenmiş bu safkanın. Dolayısıyla ilk startında başarısız denilebilir. Ancak derecesi iyi. 1.07'lik bir dereceye sahip olan 5 numaralı Güvendik benim için ilk startını başarılı koştu diyebiliriz. Dolayısıyla bu safkanın ikinci startı ilk startını aratmayacaktır. Yani ilk startıyla alakası olmayacaktır. Kesinlikle 5 numaralı Güvendik bugün için başarılı koşacaktır diyorum.
benim 7. şans vereceğim isim oldu. 8. şans vereceğim isim 13 numaralı Kaçar Kızı. Müslüm Biden dersindeki safkan. Yine bu safkanla Mehmet Camuz'la kilosuna ait olan bir safkan ki son startında yaptığı dördüncülüğü gayet başarılıydı. Çim piste start aldı ve dördüncülüğü gayet etkiliydi. 13 numaralı Kaçar Kızı da benim 7. 8. ve son 8. şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Son şans vereceğim isim 9 numara, 9. ve son şans vereceğim isim 6 numaralı Handassa. Emrah Çankaya dersindeki safkan. Yine bu safkanda ilk startında beklentiler yüksekti. Yani AGF'de ön plana çıkmıştı ancak beklenildiği gibi start almadı. İkinci startında farklı bir ters bir yarış sergileyebilir. 5 numaralı 6 numaralı Handassa da benim 9. ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı ganyanın ilk yanındaydık. Toplam 9 safkan yazdık. Sürpriz açık bir ayak. İlk sıralama şu yönde, toplam 9 isim. 1, 10, 3, 9, 11, 12, 5, 13, 6 şeklinde toplam 9 safkanla geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayağına Ankara'da. Handikap 15 bir yarışa devam edeceğiz. 4 yukarı İngilizler 2000 metre mesafe kum pistte start alacaklar. Toplam 8 safkanın mücadelesinde sizlere burada günün en sağlam ilk ve tek bankosunu önermiş olacağım. Apranti kardeşimiz biniyor. 61,5 kilosuna rağmen ben 2 metre mesafeyi kolay bir şekilde tamamlayacağını düşündüğüm 1 numaralı tek dalın izini sizlere günün en sağlam bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Kendi startından çıkıyor. Birinci kulvarı tercihlemiş. Ben tek dalın izinin bir önceki ikinciliğini çok beğendim. Son startında yaptığı ikinciliği yarım boy farkla ikincilik yaptı. O gün için yine uzun mesafeye çıkmıştı. Ancak rakibine direnemedi. Bir türlü önüne geçemedi rakibinin. Ancak bugün için ben ciddi bir rakip görmüyorum. Bir numaralı tek dalın izi yarın için çok güzel bir sprint atarak son viraj döndükten sonra son 300'e geldikten sonra çok güzel bir sprint atarak rakiplerine fark yaratmasını bekliyorum. Bir numaralı tek dalın izi kendini tanıyan aprantisı Harun Çanakçı'yla sizlere önereceğim günün en sağlam bankosudur arkadaşlar. Bir numaralı safkan tek dalın izini tek atarak geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağına. 3. aya geçtiğimiz zaman kısa vade 6 bir yarış, 4 yukarı İngilizler 1400 metre mesafe kum pistte start alacaklar. Bu önemli koşuyu kazanmak için kısa vade 6 bir yarış. Toplam burada sizlere 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Özcan Yıldırım'la 7 numaralı Innovation. Ben bu safkanın son startını çok beğendim ki zaten son startında da sizlere de bunu dile getirmiştim. Safkanın güzel koşmasını bekliyorum demiştim. Ve öyle de oldu. Çok parlak bir ikincilik yaptı. Bugün için sert bir rakip görünmüyor. 7 numaralı Innovation bu kez birinciliğe yakındır. Özlediği birinciliklere kavuşabilir. 7 numaralı Innovation Özcan Yıldırım'la 53 kilosuyla, hafif kilosuyla benim ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Doyun Heritage. Ahmet Çelik dersindeki safkan. Yine bu safkanın son startını çok güzel kazandı. Yine bu safkanda ilk son startını kısa mesafede yaptı ve parlak bir birinciliğe imza atan 2 numaralı Doyun Heritage bugün için yine aynı jokeyi Ahmet Çelik'le tercihlemişler. Kazanmaya yakındır. Bu iki safkanın dışına çıkarsa Üçüncü ve son şans vereceğim isim yani. Yani bu 7 ve 2'nin dışına çıkacak olursa ilk devreye girecek isim 6 numaralı Obrada'dır arkadaşlar. Saattin Poyraz dersindeki safkan. Bu safkanın da benim bir önceki yarışında beklentim yüksekti. Ancak gerilerde kaldı. Yarışı geride tamamladı. Dördüncülük elde etti. Ben o gün için daha güzel bir yarış bekliyordum. Ancak bu safkan kapalı kutudur arkadaşlar. 6 numaralı Obrada yarın için beyaz bayrak aynı yarış yapabilir. Benim beklentim yüksek. 6 numaralı Obrada sürpriz yapabilir. Tatlı bir sürprizle imza atabilir. Benim üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında dedik. Üçüncü ayaktaki sıralama şu yönde. Toplam 3 safkan 7, 2, 6 şeklinde geçiyoruz altılı ganyanın dördüncü ayağına. Dördüncü ayağa geçtiğimiz zaman burada sizlere toplam 4 safkan önereceğim. Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusu grup 3 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çim pistte start alacaklar. Bu önemli kupayı kazanmak için 7 safkan mücadele verecek. Ekürlerinin müzesine götürmek için mücadele verecekler kupayı. Toplam 4 safkandan ilk şans vereceğim isim ilk startını, yani yarış hayatının ilk startındaki birinciliğini çok ama çok beğendiğim safkan 7 numaralı Sozo Pool. Ayhan Kurşun dersindeki safkan yine ilk safkan vereceğim isim oldu. 7 numaralı Sozo Pool ilk şans vereceğim isim oldu. Ayhan Kurşun bu safkanla ilk startını çok parlak bir şekilde kazanmıştı. Bu safkanın Ayhan Kurşun'a başka jokey bugün için bu yarışı kazandıramazdı ve Eküri doğru bir tercih yapmış. Ayhan Kurşun da bugün için birinciliğe yakındır diyorum ben. Sozo Pool 7 numaralı safkan ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim yine bu safkanın da son startındaki yaptığı etkili ikinciliği ardından bugün için bu yarışı kazanma ihtimali yükseldi. Kim bu safkan? Hışman Çizik'le 2 numaralı Kaneko'nun oğlu. Ben bu safkanın son startını çok beğendim gerçekten. İkinciliği muhteşemdi. Safkan yine kapalı bir kutu. Her an birinciliğe yakındır. Ters bir yarış sergileyebilir. Hışman Çizik'le sert jokey ile 2 numaralı Kaneko'nun oğlu ikinci şans vereceğim isim oldu. Formda olan isim. Üçüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Quante Volte, Özcan Aldın dersindeki safkan. Yine bu safkanda İzzet Aksoy içerisinde ait olan bir safkan ki son startını yine beğendim. Tatmin edici start aldı ve ikinciliği gayet başarılıydı. Bugün için birinciliğe yine yakın olan bir isim 6 numaralı Quante Volte benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Halis Karataş'la 5 numaralı Premium Mover. Yine bu safkanda İzmir'den gelen bir safkandı. Çim pistte yine başarılığını sergiledi. Bugün için kazanmaya yakın olan yine bir diğer safkandır. Benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. 5 numaralı Premium Mover. Bu 4 safkanda birinciliğe çok yakındır. Sıralama şu yönde: toplam 4 safkan 7, 2, 6, 5 şeklinde toplam 4 safkanla geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın 5. ayağına. 5. aya geçtiğimiz zaman maiden bir mücadele izleyeceğiz. 3 yaş Araplar 1 metre mesafe çim pistte start alacaklar. İlk şans vereceğim isim burada. 2 safkandan ilk şans vereceğim isim. Kazanmasını Çok ama çok beklediğim bir safkan Gökhan Kocakaya ile 11 numaralı Dilbin Güzeli. Bu safkan ilk startını kum pistte aldı ve o gün için zannedersem Ali Kaçmaz'da start almıştı. Öyle hatırlıyorum şu anda. İlk startındaki ikinciliği gayet başarılıydı. Ankara'da koştu. Kabakum'da çok güzel bir ikinciliği var. Dolayısıyla bugünün ikinci startını alacak olan 11 numaralı Dilbin Güzeli usta pilotu Gökhan Kocakaya ile 1 metre mesafe çim pistte ilk defa çime çıkacak. Ancak ben yadırgamayacağını düşünüyorum. 11 numaralı Dilbin Güzeli meydana veda etmeye yakın olan isimdir. İkinci şans vereceğim isim Hışman Çizik'le 1 numaralı Can Faruk. Yine bu safkanda bu grupta yine tecrübe kazanmış bir isim. İlk iki startını 4. tamamlamış kum pistte. Bugün için ilk defa çim piste çıkacak. Baba tarafı ateş topu. Ben çim pistte de sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ve yine kazanmaya yakın olan gördüğüm isimdir. 11 numaralı safkan Dilbin Güzeli devre dışı kalırsa ilk devreye girecek olan isim ve son devreye girmiş olacak isim 1 numaralı Can Faruk olur. Hışman Çizik'le ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da herkese açık videomuzda ikinci altılı ganyanın 5. ayındaydık. 5. ayaktaki sıralama şu yönde. Toplam 2 safkan 11-1 şeklinde 2 safkanla geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanış ayağına. Bugün kapanışı toplam Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü Koşusu Kupası yapacak. Açık A2 mücadele dişilere ait bir yarış olacak. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çim pistte start alacaklar ve kapanışı da önemli bir mücadeleyle kapanış yapacağız. Önemli bir koşuyla, önemli bir kupayla kapanış yapacağız Ankara'da ikinci altılı ganyanda. Toplam 4 safkan burası için yeterli bana göre. İlk şans vereceğim isim Ahmet Çelik'le 1 numaralı Abcar Kız. Bu safkan kaliteli bir safkan ve bu gruptan tecrübeli olan isimlerin arasında yer aldı bugün için. 1 numaralı Abcar Kız kazanmaya yakındır. Ahmet Çelik'le ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim 5 numaralı Dolphins Girl. Halis Karataş dersindeki safkan. Yine bu safkanda son startındaki yaptığı çim pistteki ikinciliği gayet başarılıydı. Bugün için Halis Karataş'la kazanmaya yakındır. 5 numaralı Dolphins Girl ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim Gökhan Kocakaya ile Adalı Ekürüsü'ne olan bir safkan. Başkanın atı 10 numaralı Maya Moja. Yine bu safkanda toplam 5 kez start aldı. Bir aradan döndü her safkan olduğu gibi. Aradan fazla etkilenmedi. Dördüncü kez etti. Yine de etkilenmiş olabilir. Dördüncülüğü etkilendiğini biraz gösteriyor. Ancak ikinci startını alacak olan isim bugün için birinciliğe yakın olan safkandır. Yine bir diğer safkanlar gibi. Gökhan Kocakaya ile 10 numaralı Maya Moja yine kazanmaya yakındır diyorum arkadaşlar. 10 numaralı safkan 3. şans vereceğim isim oldu. 4. ve son şans vereceğim isimse Kurtelek yarışına olan safkan 11 numaralı Miss Carnelian. Saadettin Poyraz dersindeki safkan. Ben bugün için bu safkanı birinciliğe bir hayli yakın görüyorum. Bu safkan kaliteli bir safkan. Düşük gruplarda işi yok. Yani bu safkanın anca bu gruplarda işi olabilir. Ben safkanı çok beğeniyorum. İlk startından beri safkanı çok beğenmişimdir.
Dolayısıyla Kurtele Ekürisi'nde bugün için bu kupayı götürebilir. 11 numaralı Miss Carnelian bugün için Kurtele Ekürisi'nin müzesine bu kupayı takdim edebilir arkadaşlar. 11 numaralı Miss Carnelian'da 4. ve son şans vereceğim isim oldu. Toplam 4 safkanı Ankara'da ikinci altılı kapanışını yaptık. 1, 5, 10, 11 şeklinde 4 safkanın kapanışı yapıyoruz. Kupon tutarı 60 lira arkadaşlar. Orta bütçe bir şablon çıkardık. Kendi bütçeniz dahilinde azaltıp çoğaltabilirsiniz. Herkese bol şanslar. YouTube kanalına abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklamayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Ki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Like butonuna da basmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz ve kuponumu beğendiyseniz like butonuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için, bu ikisi benim için önemli. Katıl butonu sayesinde akşamki İzmir 2. Altıgan tahminimi izleyebilirsiniz. Bir ay boyunca 5 veya 15 veya 60 lira şeklinde üye olarak özel tahminimizden, tüyolarımızdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.